Merhaba, burası Phong Nha Ke Bang. Burada da yazıyor zaten. Burası biraz ufak bir yer. Köy gibi. Ama burası mağaralarıyla çok ünlü bir yer. Burada yani kaç tane var mağara bilmiyorum ama gezilebilir olarak dört beş tane var. Bunlar dünyaca ünlü mağaralar. Yani bazıları çok uzun, bazıları çok büyük. Yani inanılmaz dehşet bir yapılanma olmuş yıllar boyunca. Dediğim gibi burası çok ufak bir yer ama bu mağaraları gezmek falan bayağı pahalı. Yani her bir mağara için ayrı bir ücreti var. Daha doğrusu şöyle, tekneyle gidilen bir mağara var. Ben ona gittim. O mağaranın e, ücreti, biz beş kişi birleştik. Yani orada müsaade ediyorlar zaten, hani tek başına gidilmeyi gitmeyin de işte dört, beş, on kaç kişi toplanabiliyorsanız toplanın. Fiyat olarak biraz daha düşüyor. Hani benim gittiğim fiyat üç yüz yirmi beş bin dongtu. O da yaklaşık beş yüz altı yüz lira bir para yapar. beş yüz altı yüz liraya size iki tane mağaraya götürüyorlar. Bu tekneyle belli bir süre gidiyorsunuz. Sonra bir beş yüz altı yüz tane merdiven çıkıyorsunuz. Bu diğer videolarda var zaten. Bu beş yüz altı yüz tane merdiveni çıkınca, e, orada son, son olması lazım. İşte ünlü bir mağara var. Bayağı da uzun bir mağara. İçine girip geziyorsunuz güzelce. Oradan çıkıp sonra tekneye gidiyorsunuz. Tekneyle mağaranın içine tekrar giriyorsunuz. Bunun alt tarafında bir mağara bu da. Bu da bayağı uzun bir mağara. Tekneyle girildiği için. E, orası da çok güzel. Bundan sonra işte bir tane daha mağara var. İsmi Cennet Mağarası. Buraya gidemedim çünkü motor kullanmıyorum. Motorla gidebiliyorsunuz. Tekrar dediğim bir bilet alıyorsunuz. iki yüz elli bin dongmuş o mağaranın da fiyatı. iki yüz elli bin donga bir bilet alıp orayı da gezebiliyorsunuz. Bir de siyah mağara dedikleri bir mağara var. Orası da üç yüz elli yanılmıyorsam öyle bir fiyatı var oranın da. dört yüz on da olabilir. Orası için de ayrı bir bilet alıp orayı da gezebiliyorsunuz.
Ee, başka bir mağara daha var ama oraya e, sınırlı bir şey orası. Okuduğum kadarıyla e, belli bir sayı sınırlamışlar. İşte profesyoneller falan gidiyor herhalde o mağaraya. Bayağı uzunca bir şey. Çünkü oraya tek başınıza giremiyorsunuz. Herhalde anladığım kadarıyla çok uzun. Kaybolma riskiniz falan var. Onun için öyle tek başına sokmuyorlar herhalde oraya. Öyle bayağı bir mağaralardan oluşan bir yer burası. Güzel bir yer ama eee, dediğim gibi buraya turlar düzenliyorlar. Bu turlar üç bin beş bin dolardan başlıyor bu mağaraları gezmek için. Ee, özel turlar bunlar. Diğer ülkelerden e, yapılıyor bu şeyler. Ama bu yolla gelirseniz dediğim gibi bu fiyatlara buraları gezebilirsiniz. Buranın ismi bir daha söylüyorum. Phong Nha. Ee, zaten yazarsanız Google'dan falan Phong Nha diye burası çıkacaktır. Doğası muhteşem. Böyle bir yer. Çok güzel bir doğası var. Başka ne diyebilirim burayla ilgili? Bilmiyorum, burada kalınacak yer işte bu hemen girişinde. Ben bir hostel'da kalıyorum. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Bu hostel. Ee, yani çok yer var. Yani ufak olmasına rağmen kalacak yer o kadar çok ki her taraf otel. Hani bakın şu karşıda bile motel yazmış adam. Böyle birçok yerde kalabiliyorsunuz. Yemek olarak Asya ile aynı. Geldiyseniz görürsünüz zaten. Ama bu kaldığım hostel kahvaltı veriyor mesela. Çok güzel kahvaltısı vardı sabah. Ee, burada bir de Duck Stop diye bir yer var. Oraya bugün gidebilirim bilmiyorum. Akşam Hanoi'ye gideceğim çünkü. Ördekler varmış. İşte ördeklere bakıyorsunuz. Onları besliyorsunuz falan öyle şeyler. Bilmiyorum tabii, daha tam görmeden bir şey de diyemiyorum. Böyle bir şey işte burası. Tekrar görüşürüz.